Selamlar, merhabalar BurçManya'nın değerli Koç burcu takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Benim takvimim yirmi dört Ekim iki bin yirmi üç Salı'yı göstermekte ve bu videomda sizlere otuz Ekim haftası içerisinde neler yaşayacağınızdan bahsedeceğim. otuz Ekim iki bin yirmi üç ve sonrasında acaba sizi neler bekliyor sevgili Koç burçları? Kanalıma aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Kanalıma abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir. Ayarlardan bildirimleri aktif hale getirerek bundan sonra yapacağım paylaşımlar hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Bildirim alabilirsiniz. Çünkü e, tek yapacağım, yaptığım paylaşımlar sadece haftalık burç yorumları değil, iki bin yirmi dört e, yorumlarınızı da yapmaktayım. Günlük burç yorumları, burçlarınızın özellikleri gibi konularda e, paylaşımlar yapıyorum sizlere ve tabii ki önemli gökyüzü olaylarından da bahsediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla takip edebilirsiniz. Şimdi Koç burcu otuz Ekim haftası içerisinde bir erkek ya da gencin hayatındaki bir olay ilginç ve keyifli sohbet, toplantı ya da buluşmalara sebep olabilir. Bunu e, belirteyim. Eğer çevrenizde bir erkek varsa e, size yakın, onunla ilgili güzel gelişmeler yaşayabilir ve belki bir kutlamaya katılabilirsiniz. Parayla ilgili haberler ya da finansal nitelikli öngöremeyeceğiniz durumlar ortaya çıkabilir ve şaşırmanıza neden olabilir sevgili Koç burçları. Bir banka ya da farklı bir finans kurumunu ziyaret etmeniz gerekebilir. Çeşitli belge ve sözleşmelerle ilgili konular açısından önemli bir hafta geçireceksiniz. Aile ve evinizle ilgili önceden planlayacağınız sorumluluklarınız olacak. Onarım, iyileştirme, yeni sezona hazırlık yapmanız gerekebilir. Ee, malum kış geliyor. Dolayısıyla kombi bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Ee, boya badana işlerinizi yapabilirsiniz. Geçen hafta da bazı burçlar için söylemiştim. Yazlık, kışlık değişimleri yapabilirsiniz. Giysilerde, ayakkabılarda. Temizlik tabii ki, bir de işte halı serme olayları var. <laughs> Ee, dolayısıyla biraz yoğun bir dönem. Koç burcu otuz Ekim haftası içerisinde bazı etkinliklere dahil olabilirsiniz. Bir akrabanızla önemli bir konuşma ya da toplantı yapmaya gereksinim duyabilirsiniz. Şanslı olacaksınız sevgili Koç burçları, ancak bunu para ya da diğer ticari veya dürüst olmayan durumlar için kullanmaktan kaçınmalısınız. Şansınızı özellikle dürüst olmayan konularla ilgili kullanırsanız o şans size küser. Benden söylemesi. Ee, doğru kullanmak gerekiyor.
Bir kadınla önemli bir tanıdık aracılığıyla ya da toplantı sırasında karşılaşabilirsiniz. Ortak sosyal ya da politik, politik hedeflerinizin bulunduğu arkadaşlarınızla keyifli zamanlar geçireceksiniz. Eğlenmek isteyecek ve bunu nasıl yapacağınızı da bileceksiniz sevgili Koç burçları. Siz genelde zaten neşeli kişiliklersiniz. Eğlenebilirsiniz. Bir Koç burcunda ortada o, e, bir düğünde özür diliyorum. Ortada oynayan çok sayıda Koç burcu görebilirsiniz. Keyifli insanlardır. Koç burcu bu hafta zevkler ve eğlenceler sizin için genel olarak önemli olacak. Ancak kiminle takıldığınızı, nereye gittiğinizi, güvenli ve sorunsuz yerleri ne sıklıkta ziyaret ettiğinizi düşünmelisiniz. Ee, yapacağınız şeyler sizin için faydalı olmalı, güzel kazanımlar olarak geri dönmeli. Bir kadının hayatınızdaki etkisini kişiliğiniz üzerinde kontrol olarak değerlendirmemelisiniz. Özellikle anne olur, abla olur, kız kardeş olur. E, hayatınıza müdahalede bulunmak isteyebilir, e, size yardımcı olmak isteyebilir. Bunu kişiliğinize müdahale olarak değerlendirmek yerine acaba neden böyle yapıyor bir düşünün. Size olan olumlu etkilerini göreceksiniz. Koç burcu kadını, işinizde yavaş ilerleme kaydedebilirsiniz. Bu durum ruh halinizi ve özgüveninizi etkileyebilir. Hatta bazı durumlarda küçük sağlık sorunlarıyla da karşılaşabilirsiniz. Bu tür karamsar ruh hali ve olumsuz duyguların etkisinden kurtulabilirseniz bu hafta çeşitli şanslar ve olaylarla birlikte beklemediğiniz cömertliklerle karşılaşacaksınız. Ee, bazen her şeyi akışına bırakmak lazım. İşleriniz yavaş ilerliyor olabilir. Bu sizin ruh halinizi bozmamalı. Eğer ki bunu bir sorun haline getirirseniz kendi içinizde, o zaman başka fırsatların karşınıza çıkmasını engelleyebilirsiniz. Biraz önce e, şansın küsmesinden bahsetmiştim. Bunun gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Koç burcu erkeği, birçok kişi ve görev size bağlı olacağı için ev işlerini iyi planlayacağınız bir hafta olacak. Aşk hayatınızda çok parlak bir şekilde varlığını sürdürecek bu hafta. İlişkilerinize yeni ve taze fikirler getirmeye istekliyseniz daha da keyifli bir aşk hayatınız olabilir sevgili Koç burcu erkekleri. Bazı sıkıntılar ne yazık ki oldukça uzun sürüyor. Bu durum sizi zor ama önemli kararlar almaya zorlayabilir. Bazen bazı kararlar vermek gereklidir. Ee, bunu kendinize stres haline getirmemelisiniz. Karar vermekte zorlandığınız durumlarda biraz dikkat ederek e, doğru bir karar vereceğinizden emin olabilirsiniz sevgili Koç burcu erkekleri. Koç burçları, sizler için bu haftalık söyleyeceklerim bu kadardı. Verdiğim önerilere ve yaptığım uyarılara dikkat ederseniz eğer haftanızın daha güzel geçeceğini tahmin ediyorum. İnşallah çok iyi bir hafta geçirirsiniz. Kanalıma abone olmayı, ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.